Yeni evimize bakmaya geldik. Bu evler de böyle, böyle site gibi aslında birazcık. Bizim bakacağımız teras katı olacak. Yine her zamanki gibi banyodan başlıyorum.
Salonla mutfak beraber.
Ya zaten salon mutfak böyle güzel. Çok temiz. Burası böyle evin... Geliyorum anneciğim. Burada böyle dolaplar var. Burası böyle bir oda. Şimdi burası bir oda ve banyo. Bu muhtemelen belki ebeveyn banyosu olabilir. Şimdi iki tane giriş var. Şu giriş direkt asansörden. Bu başka bir giriş ama ikisi de evin girişi. Ve tabii ki de muhteşem. Tuvalet tamam. Böyle bir oda var. Aa, bu ebeveynmiş. Bu banyolu. Ya banyolar falan böyle güzel. Şurada şöyle küvet de var. Duşakabin yok. Çok yeni duruyor ve çok böyle ferah duruyor. Manzara çok hoşuma gitti. Burası da mutfak. Şu galiba buzdolabı yok. Dolaplar. Bulaşık makinesi. Fırın. Sanki kullanılmamış gibi birazcık. Burada böyle bir şey. Ve bu da buzdolabı. Derin dondurucu. Aa, burada da dolap varmış. Burada da böyle belki yemek yemek yapmak için salon burası. Salon çok büyük değil. Ama güzel. Şöyle diğer taraftan manzarayı çok sevdim. İşte zaten aslında Instagram'da yazmıştım. Şuradan tren geçiyor. Hani trenin çok sesi geliyor mu bilmiyorum. Bir be- bekleyeceğim, kontrol edeceğim. Böyle salon, mutfak bir. Bizimkiler dışarı çıkmışlar bile. Şurası asansör, göstermek istiyorum. Bakın direkt asansör. Ya burası aslında şey dedi, bu asansör bile engelliler içinmiş. Yani direkt evin içindesiniz. Çok büyük bir terası var. Böyle manzarası da çok güzel. Aslında göl bile görüyor. Görüyor musunuz bilmiyorum ama.
Sonra böyle yeşil bir alanı var, bahçeli, ama bunun böyle bakımı bize ait değilmiş, siteye aitmiş. Burada da bakın diğer binalar. Tek bir sorun bu yan daireyle aramızda bir şu var. Yani çok yakınız aslında yan daireyle. Hiç sesi gelmedi. Hiç duymadım. Evet. Ben de duymadım. Böyle gereğinden fazla büyük de değil. Sadece işte buradan acaba nasıl durağa gidiyoruz, ulaşım nasıl, bir onu iyice öğrenmemiz lazım. Şimdi bu blokların birkaçı da aslında böyle otel gibi, yani residence gibi aslında altı aylık ya da böyle bir yıllık kiralanabiliyormuş. O birazcık böyle çok hoşumuza gitmedi. Hani ne bileyim birkaç yıl içinde belki boş kalabilir. Ya boş kalması sorun değil ama birileri gelip gidecek. Onu birçok anlamadım. Ev baktığımız günün ertesi günündeyiz. Hava çok güzel. Kızım burada. <laughs> Kızımla birlikte yürüyüşe çıktık, böyle Pully'den Lozan'a doğru yürüyoruz. Manzara da çok güzel, hava da çok güzel. Bugün çok şanslıyız. Size o yüzden biraz etrafı göstermek istedim. Yani burada hayat böyle işte. Gölün kenarında böyle herkes yürüyüş yapıyor. Şurada karşıda zaten Alpler. İnsanlar hava birazcık bile güzel olduğunda burada, hani şu anda hafta içi herhalde diye çok kişi yok. Hemen göle giriyorlar gerçekten ve buralarda insanlar hemen böyle havlularını falan böyle koyup göle girip öğle tatillerinde sonra tekrar işe gidebiliyorlar. Her yer tabii ki de ördek, kaz, çok fazla hayvan var. Lozan'da yaşarken tam ben de şu anda oturduğum banka gelirdim. Çünkü burası gerçekten çok güzeldi manzarası. Beraber ev baktık. Sonra sizi birazcık, yani sizinle birlikte birazcık sahile gittik kızımla birlikte, göl kenarına. Şimdi de ben markete gidiyorum. Ya aslında geldiğimizden beri hem ev bakarken aslında hem de markete giderken eşimle böyle sürekli bir kıyaslama yapıyoruz. Japonya'da nasıldı, burada nasıl, ev kiralarına bakarken ya da ev alırken aslında yani satın alma prosedürlerine baktığımızda sürekli bir kıyaslama yapıyoruz. Çünkü biz ilk İsviçre'de yaşarken İsviçre bize çok pahalı gelmişti. Sonra Tokyo'ya gittik, Tokyo'da bize çok pahalı geldi. Ama hani aslında herkes diyor ya işte en pahalı böyle ülkeler işte İsviçre, işte Japonya. Hani biz gerçekten aslında aralarında ne fark var şu anda birazcık onlara takıldık. Ev konusunda aslında aman aman bir fark yok. Yani şöyle örnekle açıklayayım. Biz bir ara Japonya'da lokal olarak kalacak gibi olduk. Yine eşimin işinden dolayı ve ev bakmaya başladık.
Hani lokal olursak işte nasıl olur, evlerin fiyatları nasıl? Bizim en son videoda oturduğumuz evi gösterdim. Onun kirası bir milyon iki yüz bin yen filan civarındaydı. Yani çok yüksek. Yen fiyatı sürekli değişiyor ama aşağıya size yine bırakırım hani yen hesaplaması olarak. Sonra normal oturulabilir böyle çok da merkezi olmayan iki artı bir evlere bakmıştık. Musashi Kosugi'nin o taraflarda. Hani en azından kızların okuluna yakın, bizim işte eşimin işine bir şekilde gidebilir trenle tek gidiş diye. Ve baktığımızda iki artı bir böyle yetmiş seksen metrekare evler üç yüz bin yen, üç yüz elli bin yen filandı. Yani hani aslında oranın standartlarına göre baktığımızda asgari ücretler iki yüz bin yen filan diye düşündüğümüzde hani ailece böyle oturulabilir evler üç yüz bin, üç yüz elli bin yen filandı o zamanlarda. Şimdi burada evlere baktığımızda mesela hani tabii şimdi bizim gezdiğimiz evler ister istemez birazcık daha büyük şu anda. Ama burada iki artı bir evlere baktığımızda fiyat olarak böyle üç bin franga, hani çok şık değil ama yine işte doksan metrekare iki artı bir evler var. Biz kıyas yaptığımızda hani merkezi miydi işte iki artı bir nasıl, aralarında aslında bin frank kadar bir fark var. Yani benim şu anda gözlemlediğim hani aynı tarz, aynı mesafede evler olsa Tokyo'daki evler rahat buradaki evlerden bin frank falan daha yüksek. Kira olayları böyle. Şimdi marketten birkaç şey alacağım. Almışken de böyle işte biraz yumurtadır, süttür, ekmektir, böyle genel şeylerin fiyatını size göstermek istiyorum. Ve marketin içindeyiz. Bu Denner Market. Aslında birçok markete göre fiyatı daha uygun. Ben maskemi takmamışım, ben maskemi takıyorum. Tokyo'da markete gittiğimizde mesela aynı buradaki gibi iki yüz gramlık bir domates aldığımızda bakın burada iki elli beş frank. Tokyo'da bunlar dört yüz frank filandı. üç yüz elli dört yüz franktı. Domates gerçekten çok pahalıydı. Zaten bir de burada kiloyla satılan domates var. Kilosu beş frank olan var. İşte üç elli beş olan var. Tokyo'da zaten kiloyla domates satılmıyordu. Biz hep üçlü dörtlü adet alıyorduk. Yani kiloyla domates satılan yer gerçekten çok azdı. Salatalıkların tanesi sıfır nokta yetmiş kuruş filandı Tokyo'dayken. Ve tabii çok ince ve küçük. Buradaki salatalıklar çok büyük. Böyle kocamanlar yani, hani böyle aldığınızda iki üç kere kullanabiliyorsunuz salatalıkları. Ve adet fiyatı bir kırk beş frank. Costco markete gittiğimizde bu renkli biberlerden alırdım. altı adet alırdım bunlardan. altı adet bibere yedi yüz yen filan verirdik. Şimdi burada üç tanesi bir elli, yani iki tane alsanız üç frank edecek. Kesinlikle Tokyo'ya göre çok daha ucuz üzümler, meyveler, yani sebze olarak baktığımızda ilk başta sadece sebze olarak baktığımızda daha ucuz. Şimdi süte ve yumurtaya bakalım.
Yumurta fiyatları üç kırk beş, üç yirmi beş, dört frank filan. Yumurtaların genelde buradaki fiyatlarını daha fazla buldum. Çünkü Tokyo'da aldığımız on adet yumurtaya aşağı yukarı iki yüz iki yüz yirmi yen veriyorduk. Yumurtalar sanki birazcık daha burada pahalı geldi. Şimdi sütlere bakmak istiyorum. Bizim aldığımız süt yaklaşık iki yüz yen, yine o da iki yüz iki yüz yirmi yendi bir litresi. Şu anda burada böyle iki litrelik bir süt bulduğumda iki frank. Yani tabii bu birazcık daha ucuz ama genelde sütler iki frank filan. iki frank, bir otuz frank. Yani aslında süt fiyatları burada birazcık daha ucuz. Soya sosu buldum. Ben soya sosunu üç yüz üç yüz elli yene alıyordum. Burada da üç yirmi beş, yani o kadar çok büyük bir fark yok soya sosları arasında da. Galiba İsviçre'de en ucuz olan şeyler şaraplar diye düşünüyorum. İnanın bazı biraz önce fiyat gördüm. Sudan ucuz şarap vardı gerçekten. altı franga mesela bir tane şarap var. Bazı yerde sular dört frank, beş frank. beş doksan beş. Şuna bakın mesela üç altmış beş. Japonya'da zaten hesabı tam ödeyeceğimiz yerden geçerken aslında birçok markette içki bölümü orada oluyordu. Ve baktığımda fiyatları, şaraplar falan gerçekten aslında fiyatları çok yüksekti buraya göre. Burada şaraplar birazcık daha ucuz. Yani bence baya baya ucuz. İsviçre'de olmanın marketteki en en güzel yanı bence çikolata bölümü. Ya çünkü bunlar Japonya'da çok pahalıydı. Ya kesinlikle şunlar iki, iki falan değildi. Lindt marka zaten Japonya'da çok yüksekti fiyatı, çok çok fazlaydı. Şu anda bir de Denner'da olduğum için Denner'da zaman zaman da böyle indirim olduğu için fiyatları gerçekten çok güzel ve buradaki çikolatalar çok çok lezzetli. Markette birçok fiyata baktığımda aslında aman aman fark sadece sebze meyvelerde var. Bunun dışında birçok ürün diğeri arasında, avokadoları kontrol ettim. Hani birçok şeyi kontrol ettiğimde aslında Tokyo ile İsviçre market aralarında çok büyük bir fark görmedim. En güzel şey belki sebzeler burada ucuz ve çikolatalar ucuz ve lezzetli. Normal bir marketteyim. Hani özel bir markette değilim aslında ama burada İsviçre'de nereye giderseniz gidin markette Türk ürünü bulmak inanın zor değil. Size hemen birkaç tane Türk ürünü göstereceğim. Peynir bölümüne geldim. Gazi ayran diye böyle ayranlar var mesela. Yaklaşık bir frank. Sonra beyaz peynir var. altı frank. Ve şurada da kaşarlar var. Kaşar peynirleri. Onlar da beş frank. Peynirin, ayranın hemen bu kadar böyle ulaşılabilir bir yerde olması kesinlikle çok güzel. Biz çünkü peynir almak için böyle Türk marketine giderdik. Ya da işte Costco'ya gitmek zorundaydık. Ayran zaten yoktu. Ancak kendi evimizde yo- işte mayaladığımız yoğurtlardan falan. Hani Türkiye'ye yakın yerde yaşamanın tabii ki de avantajı yiyecek konusunda çok fazla.
Marketten sonra diğer bahsetmek istediğim konu aslında dışarıdaki yemeklerle ilgili. Tokyo'da dışarıda arkadaşlarınızla yemeğe gittiğinizde, bin yen verdiğinizde, bin iki yüz yen verdiğinizde dışarıda çok güzel, yani gerçekten çok güzel öğle yemeği yiyebiliyordunuz ya da bir şeyler yiyebiliyordunuz. Hani böyle set şeklinde olduğu için istediğiniz kadar su, istediğiniz kadar çay, işte yemek böyle çok doyurucu filandı. Ama burada hani bin iki yüz yen işte hani kaç frank, on iki on üç frank desek, ya inşallah yanlış çevirmiyorumdur. Öyle aman aman çok güzel bir şey yiyemezsiniz. Dışarıda ailece bir yere yemeğe gitmek bence burada gerçekten çok pahalı gibi gözüküyor. İnsan emeği konusunda da zaten hani burada bence birazcık daha böyle kıymetli gibi nedense. Buradaki zaten kasada duran <laughs> insanlar da böyle birazcık Japonya'ya göre böyle birazcık daha normal. Çünkü orada çok kibarlardı. Böyle önünüzde eğile eğile falan hani öyleler hep anlattığım zaman hani biliyorsunuz zaten. Ama burada öyle değil çok. O da birazcık tabii değişik. Hani bu konunun konuyla ilgili değil. Bunu da bir ara anlatacağım. Çünkü böyle minik minik bir sürü ayrıntı fark ediyorum aslında burada. Tokyo'nun baktığımız zaman sebzeleri, meyveleri daha pahalı ama dışarıda yemek yemesi çok daha ucuz ve lezzetli. Fiyatlar böyle. En azından benim dikkatimi çeken, benim farkına vardıklarım bunlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınız olursa lütfen alta yazın. Yardım etmek istiyorsanız işte Melike şurada şunlar daha ucuz. İsviçre'de yaşayan çok fazla Türk var çünkü. Şunu şuradan al, bunu buradan al derseniz hepsi çok önemli. Hepsine gideceğim. Etlere bakmadım çünkü zaten burada Türk marketi, yani böyle Türk kasabı var bir tane. Biz Lozan'da yaşarken etimizi oradan alıyorduk. Oradan alırdık. Hani o yüzden oradaki fiyatları şu anda bilmiyorum ama en azından gidip önceden siparişinizi verip istediğiniz etlerin hazırlanması ve sizin ona göre almanız çok yine büyük bir lüks bence. Çünkü yine Japonya'da bu et bulma konusu birazcık daha zor oluyordu. İşte yok Türk marketini ara, yok internetten sipariş ver. Böyle şeyler oluyordu. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese Lozan'dan selamlar. Bay bay.